Bazı bilmediği veya eksik bildiği konularla ilgili karşılıklı değerlendirme yapıp Kocaelispor'umuza faydalı bir basın toplantısı olmasını diliyorum. Toplantımıza başlamadan önce eski yöneticilerimizden Rasim Su ve yine taraftarımız, muhtarımız vefat etmiştir. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Kulübümüze bugüne kadar hizmet etmiş, vefat etmiş olanlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara da sağlık diliyoruz. Evet, toplantımızı açalım hayırlısıyla. Şimdi ilk önce gündem konumuz, daha öncelerde malum biliyorsunuz, Kocaelispor'un mali durumuyla ilgili, futbol takım bütçesiyle ilgili bir takım haberler ve yorumlar yapıldı. Öncelikle bunlara açıklık getirmek istiyoruz. Biz 2024-2025 yılı Kocaelispor bütçesini 600 milyon TL olarak öngördük. Bu bütçe sadece futbol takımı olarak değil, genel bir bütçe olarak öngördük. Bunun içinde kamuoyunda bazen işte 500 milyon, 600 milyon futbol takımı vesaire bu bilgiler söylendiği için bu açıklamayı zaruri gördük kendimizde. Bizim futbol takım bütçemiz 342 milyon TL. 600 milyon bütçemiz kulübümüzün 2024-2025 yılı genel bir bütçesidir. Operasyon giderleri, organizasyon giderleri ve altyapı dahil bütün hocalar, personeller. Bu 342 milyon bütçenin içinde hocalarımız yoktur. Bunu da bilgisini verelim. Biz Kocaelispor Kulübü olarak Haziran ayında göreve geldiğimizde yaklaşık önceki dönemden kalan 100 milyon futbolcu alacakları hariç, pardon futbolcu alacakları dahil 100 milyon civarında bir eksiyle devraldık. Yani 600 milyon bütçenin içinde bu 100 milyon da var. Bunun da bilgisini söylemek isteriz. Bu 100 milyon bütçenin yaklaşık 90 küsür milyon TL'si ödendi. Bunun detaylarla ilgili isterseniz detayda verebiliriz ama çok bu 100 milyon nereye ödendi diye değil. Eskiden kalan futbolcu alacakları, işte cari hesapları, bunların hepsi bu 100 milyonun içinde 96 milyon civarında, bakalım 96 milyon civarında bir ödeme yapıldı. Onun dışında yönetim kurulumuzun transfer bütçesini belirlerken transferlerimizi ilk süreçte hem nokta hem kaliteli hedef Süper Lig olduğu için rakamlar konusunda da en uygun bir şekilde ve kulübün en menfaati, kulübün geleceği adı altında 300 milyon civarında ve en son Marco ile beraber toplam 342 milyon civarında bir transfer bütçesi yapıldı. Bunun dışında şöyle söyleyelim, 25 milyon SGK ve vergi ödemesi yapıldı. 15 milyon cari ödemesi yapıldı. 58 milyon prim ödemesi yapıldı. 90 küsur milyon TL'nin içinde. Bunları size belirtelim. 600 milyon bütçemizi oluştururken öngördüğümüz şuydu. Yaklaşık 400-450 milyon civarında bir reklam sponsorluk geliri olarak öngördük. Onun dışındaki gelirleri de yönetim kurulu bağış veya borç iade olarak öngördük. 600 milyon bütçenin size takdir edersiniz ki her kurumlarda bütçeler %10 sapma payı olabilir ki 600 milyon gibi büyük bir rakamda %10 çok da bir rakam değil. Yani Kocaelispor'u gibi camianın 600 milyon bütçede bir 60 milyon daha artı, yani eksiye geçmemiz bizim için ya da Kocaelispor için büyük bir rakam değil. Ama biz hala daha 600 milyon bütçeyle devam ediyoruz. Bunun bilgisini de verelim size. Hani 700 milyona ya da 650 milyona çıkmadık. Dün itibariyle bahsediyoruz. Yönetim kurulumuzun reklam ve sponsorluk anlamında 600 milyonun karşılığında yaklaşık 300 küsür milyonu tahsil yapıldı. Sözleşmeleri yapıldı ve tahsilatı yapıldı. Onun dışında önümüzdeki ikinci yarı ile ilgili ki ikinci yarıya başladık biliyorsunuz. Bununla ilgili de yine aynı şekilde anlaşması yapılmış ve gelecek olarak baktığımız zaman çok büyük bir eksik bakiye düşmüyoruz. Çünkü şöyle bir gerçek var. Yine herkesin merak ettiği yönetim kurulu ne kadar verdi, başkan ne kadar verdi? Bu da malumunuz olan bir konu. Başkanımız bugüne kadar yaklaşık 70 milyon TL civarında dün itibariyle Kocaelispor Kulübü'ne para aktarmıştır. Bunu tek başına bireysel olarak yapmıştır ama bunu yaparken de yönetim kurulu adına da yaptığını her zaman beyan etmiştir. Biz kendisine buradan da teşekkür ediyoruz. Çünkü büyük bir özveri içinde devam ediyoruz. Yönetim kurulumuzun sadece başkanımızın dışında yönetim kurulu üyelerimizle beraber yaklaşık bugüne kadar 7-7,5 milyon TL'de yönetim kurulu üyeleri bazında kulübe bağış yapılmıştır. Bakın bu bağış olarak yapılan bir rakamdır. Yani sezon boyunca toplamda yönetim kurulu üyelerinin 15 milyon TL civarında bir bağış yapması planlanmıştır. Bunun %50'si yapılmıştır. %50'si ikinci dönem boyunca peyderpey belli bir ödemeler çerçevesinde yapılacaktır. Onun dışında size vereceğimiz bilgiler.
Şimdi biz Kocaelispor Yönetim Kurulu üyesi olarak başkanımızın hedefi ve düşüncesi doğrultusunda Süper Lig'e çıkmak için sadece biz mevcut kendi dönemimize ait bir futbolcu veya kulübün idari anlamda değil, bunları yaparken de diğer yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber Süper Lig hazırlıkları da yaptık. Yani iki çalışmayı birden beraber götürdük. Bunlarla ilgili de detaylar aktaracağım size. Neler yaptığımızı, altyapı çalışmalarımızı, kurumsallık çalışmamızı. Yani Kocaelispor'un Süper Lig'e çıktığı zaman ki diğer büyük kulüplerle beraber tabii ki Kocaelispor bir mazisi, bir geçmişi ve bu anlamda bir tecrübesi var ama biz bunu daha kurumsal, daha profesyonel üst lige çıktığımızda hiçbir eksiksiz olduğu gibi direkt akışı sağlamak adına birçok çalışmalar yaptık. Ve bunlarla ilgili de yine kamuoyunun bilmediği ama detayları şimdi size aktaralım. Neler yaptık? Mesela basın odamızı yaptık. Burası biliyorsunuz bizim lig için üst düzey bir basın odası yaptık. Burada yine sponsorluklarımızla ilgili reklam alanlarımızı oluşturduk. Siz basın sözcülerimizi futbolcularla röportaj yapacağı basın alanı yaptık. Bunların hepsi ileriye dönük çalışmalarımızın içindeydi. Bu arada şeyi atladım. Biz 600 milyon bütçe yaparken o günkü yabancı futbolcularla ilgili transfer ve sözleşmelerimizi kuru 37 TL olarak baz aldık. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Çünkü kur sabitleme yapmadığımız için ama kendimiz ortalama bir kur sabit şeyi yaptık. Onu da 37 TL olarak belirledik. Bunu aktaralım size. Evet, şimdi yönetim kurulu üyeleri ve yönetim kurulu başkanımızla beraber kulübümüzün ileriye dönük yapılması gereken çalışmalarla ilgili ve sonuçlandırdığımız çalışmalarla ilgili bilgi vereceğim size. Nereden başlayalım? Şimdi o kadar çok iş yaptık ki gerçekten bunları artık söylememiz gerektiğini ve kamuoyunun ve sizlerin bilmesi gerektiğine inandık. Çünkü bugüne kadar bunlarla ilgili çok da aman aman bir paylaşım yapmamıştık. Mesela bu sene reklamlarla ilgili sponsorluk bölümüne bakan Engin arkadaşımız ve diğer arkadaşlarımızla beraber esnaflarımızla ilgili daha önce alışagelmemiş bir çalışma yaptılar. Nedir bu çalışma? Esnaflarımızın küçüklüğü, büyüklüğü gözetmeksizin herkesin ayağına gittiler. Daha önceden bu tarz yoğun bir reklam sponsorluk çalışması yapıldığına biz çok kanaat getirmiyoruz. Ama bu dönem ekip arkadaşlarımız inanılmaz derecede kendi işlerinden fedakarlık yaparak kapı kapı gezerek ki takdir edersiniz ki bir tane boş reklam alanımız kalmadı. Belki rakamları çok yukarıda tutabilirdik ama tutamayabilirdik. Şimdi şöyle bakmak lazım. Süreden beri gelen Kocaelispor'la ilgili reklam ve sponsorluk anlamında kamuoyundaki ve iş dünyasındaki biliyorsunuz sürekli hep sabit firmalarımız vardı. Bu firmaların da Kocaelispor'a bakış açısı çok iyi olanlar vardı. Veya bir takım referanslarla reklam verenler vardı. <clears throat> Ama bu dönem hiç Kocaelispor'a reklam vermemiş, belki de son 10 yılı, 10 yıldan geriye ben bakmadım. Bu tarz firmalardan reklam sponsorluk anlaşması yaptık. Bu da Kocaelispor için, bu camia için çok önemli bir şey. Çünkü niye biz bunları önemsiyoruz? Kocaelispor camiasına şehirdeki esnafların, tabii ki sanayiciler çok önemli ama öncelikle esnaflarımızın Kocaelispor'a bakış açısı ve Kocaelispor'a katma değer katma anlamında bunu çok önemsiyoruz biz. Çünkü camia içinde olmak, bu camiaya bir nebze katkı sağlamak onlar için ve bizim için çok önemli. Çünkü onlarla beraber bu algıyı diğer üst lige doğru, yani üst ligden kastım büyük sanayi kuruluşlarına doğru da bizim kapımızı açmak adına bir güzel çalışma oldu. Çünkü şöyle düşünün, bir ürün pazarlıyorsunuz. Bu ürünü pazarlarken bir yere gittiğiniz zaman ürünle ilgili ürünü kullananlar soruluyor. Ürünü kullananlarla ilgili bir algı ve referanslar bakılıyor. Bu da bizim için, şehrimizin esnafları bizim için iyi bir referans oldu. Bu reklam sponsorluk anlamında belki de tarihin en büyük çalışmaları yapıldı. Bunlarla ilgili yaklaşık 300, 240, 340, 350 milyon civarında bir reklam sponsorluk anlaşması yapıldı. Bunun 200 küsür milyonu şehrimizi yöneten Büyükşehir Belediye Başkanımızın referansıyla. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede bize sahip çıkıyor. Destek oluyor. Bize reklam sponsorlukla ilgili kurumlarda randevu almak konusunda inanılmaz özveriyle çalışıyoruz ve onun bizi yönlendirdiği firmalara gidip görüşüp Kocaelispor'un hem tarihini hem Kocaelispor'un içinde bulunduğu durumu hem mali durumu ve gelecekle ilgili hedeflerimizi anlatıyoruz. Gittiğimiz yerde de sağ olsunlar bizi kırmadan bu çalışmaları yapıyoruz. Ve bu gelirleri de sağlamış olduk. Yani yaklaşık bütçemizin %65'i civarında bir sözleşmelerimiz ve ön protokollerimiz yapılmıştır. Bunun bilgisini verelim size. Yedek kulübelerimizin iç ve dış giydirilmesi yapıldı. Bu da bizim için önemliydi. Reklam alanı olarak görülüyor, biliyorsunuz burayı. Röportaj alanlarını söyledim. Takım otobüsüne ana sponsorlarımızın ve sponsorluk veren firmalarımızın reklam alanları, takım otobüsünü oluşturdu. Bununla ilgili resmi izinler alındı. LED pano reklamları yapıldı biliyorsunuz. Her bizim ligdeki olan etrafı, stadın etrafında dönen LED panolarla ilgili çalışma yapıldı.
Sosyal medyamız bu dönemde çok inanılmaz derecede aktif oldu. Delegelerimiz ve taraftarlarımız açısından bildirim olarak söylüyorum. Mesela kurumsallık adına yaptığımız çalışmalarla ilgili yönetim kurulu bir loca yaptı tesisimizde, burada statta. Bu locayı hem bizler hem federasyon yetkilileri hem de kulübümüz yönetim kurulu toplantıları yapılmak üzere çok lüks bir loca yapıldı. Bu locayı buradaki kullanım alanına hizmete açtık. Kocaelispor'umuzu biliyorsunuz, stadımızda internet sorunumuz vardı. Bunu büyük bir ölçüde aştığımızı düşünüyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama eskiye göre bayağı bir yatırım yaptırdık. İlk göreve geldiğimizde zaten ilk çalışma işimiz, en büyük şeylerimizden biri oydu. Stadyumda internet çekme konusu hem sizler için hem de taraftarlarımız için internet konusunda sıkıntı vardı. Bunu büyük bir ölçüde onardık, yatırımını yaptırdık, güçlendirmesini yaptırdık, öyle diyelim. Tesislerimize yatırımlar yaptık. Futbolcularımızın fitness salonu yapıldı. En son teknoloji, modern olarak. Futbolcularımızın zaman geçirebileceği televizyon alanı, TV alanı, oyun alanı bu yine en son teknoloji olarak yapıldı. Bunlar yönetim kurulunun kararıyla futbolcularımızın rahat etme alanı, boş zamanlarında kendilerini daha iyi hissetmeleri açısından yapılan çalışmalar. Teknik ekip için yeni bir sosyal tesis, yani lojman yapıldı. Çoğunuz biliyorsunuz. Bu lojmanda yine en son teknoloji olarak hocalarımızı rahat ettirebileceğimiz şekilde kendi evleri gibi olması için oraya bir yatırım yapıldı. Stadımızın yine pardon tesisimizde çevre düzenlemeleri yapıldı biliyorsunuz. Belki eski zaman, yani ilk zamanlarda biraz daha kötüydü. İşte çimlendirme olsun, işte yerlerin kaldırılması olsun. Şimdi sahanın etrafındaki kahverengi tozlar tekrardan, kumlar tekrardan yenileniyor. Bunları yaptık. Bunlar tamamen futbolcularımızın bulunduğu alanda daha ferah seviyeye gelmeleri için. İşte mutfak anlamında çok inanılmaz yatırımlar yapıldı. Mutfak tarafında, arka tarafta yatırımlar yapıldı. Kulübümüzün yönetim kurulu üyelerinin bir kısmı da dış ilişkilerle ilgili kamu kurumlarıyla ziyaretleri yapıp tekrardan ilişkilerimizi üst seviyeye çıkarmak çabası içinde bulunduk. Bu da çok önemliydi. Çünkü kamu kurum kuruluşları Kocaelispor'la olan ilişkileri mutlaka iyiydi. Mutlaka bakış açıları pozitifti. Ama birebir yönetim kurulu üyelerinin bir ekip arkadaşlarımızın bu kurumlarla ziyaret edip bu kurumlardaki olası yarın Bir ihtiyaç olduğunda hızlı çözüm açısından bu ilişkiyi üst seviyeye çıkardık. Bu da şehirde malumunuzdur, duyulmuştur da. İşte Gençlik Spor'la olsun, valiliğimizle olsun, bizim kulübümüzün ihtiyaç duyacağı veya sponsorlarımız konusunda da mesela bazı sponsorlarımızın kamu kurumlarında bir çözüm noktasında tıkandığında bizler aracı olmak konusunda hiç çekinmedik, çekinmiyoruz da. Çünkü bu kulübe 1 TL fayda sağlayan bir kişinin bir derdi nasıl olduğunun önemi yok. Yönetim kurulunun da derdi olmuştur. Bu bizim için çok önemli bir şeydi. Buna ilgili başkanımız bize onay verdi. Biz de böyle bir kendilerine bildirimde bulunduk. Yeni sezonla ilgili yaptığımız yatırımlar var. Yeni sezonla ilgili yaptığımız yatırımlar, sözleşmeler var. Bir de şöyle bir şey, idari anlamda kulüp genel müdürümüzle beraber bugüne kadar yapılmış eski zamandan gelen sözleşmelerin neredeyse tamamı iptal edilip yeniden güncellenmiş ve kulübün zaten menfaatine olan daha da menfaatine çevirme üzere bir takım çalışmalar yapıldı. İşte Passolig olmak üzere başta bu kurumlarla sözleşmelerimiz iptal edilip yeniden sözleşmeler yapıldı. Çünkü kulübün Süper Lig yolunda hem gelir anlamında hem de daha rentable olarak kulübün menfaatine sağlanması için sözleşmelerimiz güncellendi. Mesela örnek Passolig'le ilgili olan sözleşme sürecimiz karlılık olarak karşılıklı baktığımızda %60'a %40 gibiydi. Yeni dönemle ilgili %50'ye geldi. Bu yani %6, %7 civarında bir kazanç elde ettik burada yeni sözleşmeyle beraber. Tabii ki 3-4 tane firmadan teklif aldık. Sadece Passolig olarak değil ama Passolig bize bu konuda daha kulübün menfaatine bir sözleşmemizi, bizim şartlarımızı kabul etti. Yine aynı Passolig'le ilgili yaklaşık Kocaelispor'umuzun gelir elde etme açısından 2000 civarında biletlerimizi, ki takdir edersiniz ki biz hem bir kısım taraftarlarımızla hem sponsorlarımıza biletleme veriyoruz sponsorluk karşılığında. Bu biletlemelerden daha önce Passolig hizmet bedeli alıyordu. Bu sene itibariyle, daha doğrusu şu an itibariyle Passolig bizden hizmet bedeli almıyor. Bu belki söylediğim zaman küçük bir rakam olabilir ama yıl bazına vurduğunuz zaman 20 milyonu buluyor. Kocaelispor'a olmayan bir kaynak yaratmak olarak öngörebilirsiniz bunu. 20 milyon civarında. Mesela yine kulübümüze gelir anlamında kaçak girişler neredeyse sıfıra indirildi. Bu da Kocaelispor'un bir geliridir. Burada Emniyet Müdürlüğümüze ve emniyet güçlerine çok teşekkür ediyoruz. Bize bu anlamda çok uyum içinde çalıştılar. Yani sıfıra indirdik kaçak girişleri. Bunlar da görünmeyen yine ekstra Kocaelispor'a gelir amaçlı bir çalışmaydı.
Maddeler var da hepsini toparlayarak size şey olarak tek tek anlatmaktan ziyade toparlayarak anlatmayı tercih ediyorum. Bunun için bakıyorum arkadaşlar. Mesela yine aynı Passolig'le yaptığımız yeni sözleşmede üyelerimize ve delegelerimize karşı neler yapıldığıyla ilgili biraz bilgiler vereceğiz. Bunlar nedir? İşte üyelerimizin aidat borcu olmayan üyelerimizin bugün itibariyle veya dün itibariyle Pendik maçı için geçerli olmak üzere 24 saat önce sadece üyelere Passolig kartı olan aidat borcu olmayan üyelerimiz %10 indirimli bilet alabilecekler ve sadece onlara açık olacak. Bu da bir üyelerimize olan bir çalışma olarak faydalı bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Yine Süper Lig yolunda ve Kocaelispor'umuza gelir amaçlı, sabit gelir amaçlı yaptığımız çalışmalardan yaklaşık 4 aydır bir ekip arkadaşlarımız çalışıyorlar. Kurumsal üyelik adı altında çalışma yaptık. Bunun hukuksal altyapısını, idari altyapısını hazırladık ve geçen hafta itibariyle sonlandırdık. Kurumsal üyeliklere başladık. Kurumsal üyeliklerle ilgili de kendileri tüzel kişilere bize verdikleri isimler doğrultusunda seçme ve seçilme hakkı elde edecekler. Bunu niye bu şekilde yaptık? Kulübe reklam veren kurumsal üyeler veya firmalar bu kulübün içinde gelip verdiği paranın nereye gittiğini sorgulayabilmeleri için böyle bir kurumsal üyelik çalışmasına başladık. Bu çalışmanın da hukuksal altyapısı, idari altyapısı hepsi bitirildi ve yaklaşık şu an itibariyle de 40-50 civarında bir kurumsal üyeye ulaştık. Bunlarla ilgili de bu üyelerimizi hala da devam ediyor kurumsal üye çalışmalarımız. Bunları da önümüzdeki günlerde yine size duyuracağız. Büyük bir lansman yapacağız. Bu lansmanla ilgili de yine burada yapacağız. Orada kurumsal üyeliklerimize de aynı delegeler gibi onlara da belli bir gün öncesinden satışa sunup yine Passolig'de olan görüşmemiz sonucu onlara da %20 civarında indirim yapılacak. Passolig'de yeni dönemle ilgili yine ne yaptık? Güncelledik sözleşmemizde. Ürün pazarlama anlamında. Bizim delegelerimiz Passolig'e girip bilet almaya kalktıklarında oradan da ürün alabilecekler. İndirimli işte KS Store ürünleri alabilecekler. Biz oradan kar elde edeceğiz. Yani bunlar Kocaelispor'un kalıcı gelir elde etme açısından yaptığımız çalışmalar arkadaşlar.
Stadyumumuzda KS Store'un sabit bir alanı yapılacak. Bunun yeri belirlendi. Çalışmaları yapılıyor. Firmayla görüşmelerimiz bitti. Kısa zamanda o da yapılacak. Kent meydanında KS Store'un mağazasını yanına sabit Passolig bir alanı yaptıracağız. Taraftarlarımız kart basımı olsun, Passolig'le ilgili olan sorun olduğu zaman oradaki hızlıca çözüm elde etmeleri açısından. Bunların hepsinin bütün görüşmeleri, sözleşmeleri, anlaşmaları yapıldı. Bilginiz olsun. Evet, Kocaelispor'un bugüne kadar ki eski borçlar veya Kocaelispor'un içinde bulunduğu mali durum, yani geriyle alakalı bununla ilgili de bir bilgilendirme yapalım size. Bu sene federasyondan toplam gelirimiz 32 milyon TL. Bunun biz 1 TL'sini, bu 600 milyon içinde yok bu 32 milyon, bilginiz olsun. Bunun 1 TL'si bizim kulübümüzün kasasına girmedi. Malum dosyaya gitti, Aziz Yıldırım dosyası. Bunu da burada belirtelim. Onunla ilgili de Aziz Yıldırım dosyasına bugüne kadar toplamda 50 milyon civarında bizim yönetim göreve geldiğimizden itibaren 50 milyon civarında Aziz Yıldırım dosyasına para ödendi. Pardon, özür dilerim, 50 milyon değil. Kalan para 50 milyon. Şimdi orada bir takım bilgi kirliliği vardı. 1,5 milyon dolar o tarihte Sefa Bey'in döneminden beri gelen tarihte hep peyderpey paralar ödenmiş. Ödene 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 gelmiş. En son daha önceki iki dönem yönetim kurulunda Aziz Yıldırım'la konuşulmuş ama maalesef anlaşmaya varılan metni sözleşmeye dökmemişler avukatlar arasında. Sözlü olarak konuşulduğu için biz göreve geldiğimizde 10 küsür milyon civarında herhalde bir ödeme yapılıp bu borcun biteceğini biliyorduk. Ama karşımıza 87 milyon sonra 93 milyona kadar çıkan tekrar yeni bir borç çıktı. Ana paranın dışında faizler. Bu 93 milyondan 40 küsür milyon ödendi. Şu anda 50 milyon civarında Aziz Yıldırım'a borcumuz kaldı. Bu 50 milyonla ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor. Kendisiyle hani bir rakam indirme vesaire bununla ilgili o dönemde bu çalışmayı yapan, bunun şovunu yapan, biz bu dosyayı kapattık diyen arkadaşlar da bunu buradan bilsinler. Böyle bir şey olmamış. Bu kulübün üstünde bu kambur gitmemiş. Sadece kamuoyuna çıkıp bunun satın almasını yapmışlar. Kocaelispor'a bu iyiliği kağıt üstünde beceremedikleri için sözlü olarak yaptıklarını beyan edip maalesef bu borç kapanmamış. Kocaelispor üstünde büyük bir kambur. Hala da 50 milyon TL civarında bir borç var. Bu faizin faizi arkadaşlar. Ana para değil. Faizin faizi. Ödüyor ödüyor bitmedi. Yani kulüpten bugün, federasyondan bugün 30 küsür milyon para geliyor. Veya yan gelirlerle beraber işte 40 küsür milyon para geliyor. 1 lirası kulübümüze gelmiyor. Ne kadar acı bir durum değil mi arkadaşlar bu konu? Yani bunu da takdirinize sunuyoruz. O günkü bunun şovunu yapan siyasetçi arkadaşlarımızın.
Biz bu çalışmaları yaparken de kulübümüzde Mali As Başkanımızın başkanlığında bütün avukatlarımız, kulüp genel müdürümüz aynı zamanda geriye dönük olan dosyalarla ilgili de çok büyük çalışmalar yaptılar. Yani Kocaelispor'un geriye dönük olan dosyaları hep ele alıp kurum ve kuruluşlarla ya da şahıslarla kimlere borç varsa bunların hepsinde çalışmalar yaptılar. Bu çalışmalarla ilgili de kısım kısım dosyalar kapatıldı, anlaşmalar yapıldı. Mesela Saran Medya, Partline, Bostaş, Kadir Kolaylı başta olmak üzere birçok dava dosyası kapatıldı. Yani Kocaelispor'un onlarca yüzlerce davası çok minimize indirildi. Bu da bizim yönetimimizdeki Mali As Başkanı'nın ve avukatlarımızın, genel müdürümüzün özverili çalışmasıyla, yani Kocaelispor'un yönetim kurulu her alanda farklı farklı kulübe çok faydalı işler yaptılar. Bunları biz kamuoyuna çok söylemedik. Çünkü niye? Biz buraya niye geldik? Kocaelispor'un menfaati için geldik. Kimseye reklam yapmak için gelmedik. Kocaelispor menfaati doğrultusunda Kocaelispor'un yarınları için gece gündüz, buna emin olun, inanın, gece gündüz çalıştık. Ve çalışıyor arkadaşlarımız halen de. Bunu buradan kendilerine, yönetim kuruluna ve başkanımızın böyle bir ekip oluşturduğu için hepsine teşekkür ediyoruz. Mesela Diop'tan gelen 550 bin euroluk transfer parası gönül isterdi ki kulübe gelsin ama maalesef icralara ve malum dosyaya gitti, ana dosya olduğu için. Burada bunun da altını çizmek lazım. Mesela taraftarlarımızın stadyum girişiyle ilgili girişlerde çok yoğunlaşma oluyordu. Bununla ilgili numaralı alt ve maraton üstte ilave yeni turnikeler yapıldı. Dış turnikeler yapıldı. Bu da taraftarlarımızın çok rahat girmesi için. Ve bunun maliyeti de yaklaşık 4-5 milyon kulübün kasasından çıkmadan yapıldı. Bu da yönetim kurulunun daha önce söylediğim gibi kurum ve kuruluşlarla ilişkilerini üst seviyeye çıkararak ilişki düzeyinde sponsorluk da yapıldı. Bunun da bilgisini veriyor. Taraftarımız Pendik maçına çok rahat giriş ve çıkış yapabilecekler. Yine kulübümüzle ilgili biliyorsunuz 24 Nisan kulübümüzün kuruluş yıldönümü. Bununla ilgili organizasyon müdürümüz, kulüp genel müdürümüz, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden ve federasyondan izin alarak bütün okullara bir öykü yarışması olarak yazı gönderdi. Çocuklarımız bu okullarda Kocaelispor'la ilgili bir öykü yazacaklar. Ve kuruluş günümüzden itibaren sezon sonuna kadar bir dahaki her yıl için yapmak üzere bu yılki tabii öyküler gelecek, bütün okullardan toplanacak. Bir organizasyon müdürümüz bununla ilgili İşlerinden seçecek, kendisi bir heyet oluşturacak. Buradaki en güzel olanları stadımızın çıkarken yolumuz var ya, futbolcu çıkış yolu oraya koyulacak. Seneye tekrar yarışma yapılacak. Bu da şehrimizin çocuklarının Kocaelispor olan aidiyetini genç yaşta aşılamak ve Kocaelispor'a karşı bakışlarını nasıl bir öykü, Kocaelispor'a karşı nasıl bir sevgileri veya Kocaelispor'la ilgili ne düşündüklerine dair bir aynı zamanda havuz oluşturmuş olacak. Bu da şehrimizin çocuklarımızın geleceği için ve Kocaelispor olan sevgisi için doğru bir çalışma olduğunu Mehmet Açık kardeşimize de buradan teşekkür ediyoruz bu çalışmasından dolayı. Evet arkadaşlar, konularla ilgili